Merhabalar arkadaşlar. Ben bu, bu şimdi oyunu oynayacağız. Hadi bakalım. Hangi arabayı seçsem? Sıra sıra gidelim. Modifiye de yapalım. Modifiye oluyor mu? Olursa olmuyor. Sıra sıra arabayla gideceğiz. Ses idare eder. Drift'i de güzel. Kaç basıyor? Şimdi öbür arabalara geçelim. Hmm. Şimdi bu arabaya geçelim. Modifiye oluyor mu? Bir tane oluyormuş. Yaptık. Hadi oynayalım. Ses. Ses yok. Kaç basıyor? Bununla da çarpalım, çıkalım. Şimdi bir arabaya geçeceğiz. Hmm, bu. Modifiye oluyor mu? Hayır. Hadi bakalım oynayalım. Hadi bakalım Temet akalım. Ses idare eder. Çıkalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız yeni yeni oyunlar çekeceğim. Bakalım modifiye olmuş. Tamam.
Demiş batmış, evini de satacak, arabasını da satacak. Ee,
Hadi bakalım.
Ses üç yüz falan da ben oynadım sana. Bakalım hangi arabadayız? B V M. Güzel. Modifiye almıyor. Hadi bakalım. Oynayalım. İçi güzel. Ses. Elektrikli ses çıkıyor. Ucuna değdik, nasıl çarptık onu bilmiyorum arkadaşlar. Size rekorumu göstereceğim kaç T L yaptığımı. on beş bin dokuz yüz otuz yedi T L. Çıkalım.
Muhammed bak.
Bir de öbür arabayı seçelim. Modifiye oluyor mu? Oluyor bir tane. Yok.
Çık hadi çık abi altına yapacak.
Şey yapamadım.
Ay, hayır Hazar.
Hadi oynayalım. Kuzenler mi arkadaşlar? Ses çıkartıyorlar.
Hazar ben altmış.
<laughs> Ses iyi. İçi de iyi. Modifiye de iyi. Modifiye diyorum. Drift de iyi. Kaç basıyor? Çarptık.
Öğrendi. Hazar hadi çık.
Hadi bakalım.
Tamam dur abi çişini yapsın.
Bakalım hangi arabadayız? B V M. Modifiye oluyor mu? Hayır. Ses iyi. Ses iyi. Kaç basıyor?
Oğlum ben şimdi dağlara çıkacağım.
Hep arabalar üç yüz basıyor arkadaşlar ya. Anlamadım gitti. Böyle biraz geçeyim.
Bir de en son araba şu. Bir de buna bakalım. Modifiye oluyor mu? Hayır. Hadi bakalım. Bir buna bakalım. En hızlı araba bu. Kaç? Ses müthiş. Bir dört yüz beş yüz basıyordur arkadaşlar ya. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kal şu arabada kalmıştı, kalmıştık. Tesla'da kalmıştık. Tesla'dan devam edip buna kadar şey yaparız. Bir de dur bunu şey yapalım. Bu nasıl? Bir bitirmeyelim bakalım bu nasıl. İyi. Kaç basıyor? iki yüz. Videomuz yani bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Her gün böyle çekeceğim size. Arkadaşlar yarın okul var. Yani hadi bakalım. Videoma beğeni ve abone olmayı unutmayın ha.